Hadi bu alandayız. Serbest, free, free, hareketli, durma, durma. Evet Hakan Hoca.
Yeah, first I would say, I would say uh, we are doing we are doing very great. At the start of the season, we were doing everything possible, but I think now, like we are, even though we started with young players, now we are still we have young team, but I think we are doing everything possible. So I think we need we, we need we are still forming the team. You know, we are still forming the team. At first, it was difficult to even play three passes, but now I think we are forming the team. So I think gradually we will get we will get to our, our form, then we will try to do miracles also.
Sezona tabii çok e, genç bir takımla başladık. E, sonra bir toparlanma sürecine girdik. Takımın formda olduğunu düşünüyorum. İyi çalıştığımızı düşünüyorum. Daha iyisini yapabiliriz. Daha iyisini yapmak için neler yapabiliriz? On, onunla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. E, iyi sonuçlar yakında gelecek. İyi başlamıştım ama sonra bir sakatlık geçirdim. Sakatlıktan sakatlıktan çıktıktan sonra e, bu benim ikinci maçım. E, daha da üstüne koyacağımı düşünüyorum. E, genç oyuncularla ilgili de e, onlar da gelişime, bütün arkadaşlarım gelişime açık arkadaşlar. E, hep beraber takım halinde gelişeceğiz, daha iyi yerlere geleceğiz. Sadece bu sezonluk değil, e, Süper Lig'den beri gelen bir süreç, evde kazanamama süreci. Galiba e, eğer dışarıdaki oyun mentalitemizi içeride yansıtırsak e, kazanacağımızı düşünüyorum. E, uzun zamandır zaten bunu kendi aramızda konuşuyoruz. Takım arkadaşlarımla konuşuyorum. Ev, e, konuşuyoruz. Evde nasıl maç kazanabiliriz? Evde kazanmak için ne yapmalıyız? E, bu maçta bu evde kazanamama e, şanssızlığını diyelim. E, bunu kıracağımızı düşünüyorum. Zaten evde kazanmaya başladığımız zaman çok farklı bir kimliğe bürüneceğiz. E, çok daha farklı bir yarışın içine gireceğimizi düşünüyorum.
Bir sağdan bir soldan. One right, one left. Evet, hemen uyanık ol. Hey,
Final shot. Communication.